Yanlış mı oldu acaba? Fakat ihtemelu buhtanen ve ismen mubina. Sami. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il müminine yudnine aleyhinne min celabibihin. Zalike edna en yu'rafne felâ yu'zeyn. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları okumamızın sebebi şu. Şimdi bizim mahallemizde Abdullah amcamız vardı. Böyle başı açık kız çocuklarını gördüğü zaman böyle kovalardı. Niye başınızı açıyorsunuz diye. Ondan hep örtülü olurlardı, riayet ederlerdi. Şimdiki hali çıktığınız zaman göreceksiniz, ben anlatmıyorum. Her memlekette artık hallerin ne durumda olduğu malum. Onun için okuyorum. Ey Peygamber! Hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına bir ihtiyaç için dışarı çıktıkları zaman örtülerini üstlerine almalarını, vücutlarını örtmelerini söyle. Burada celabibihin, bunu, bunu çar olarak ele almışlar. Yani bol giysinler, bol. Bol giysinler. Nasıl anlatayım yani? Efendimiz bir ders tarifi buyurdu bir kadına. Ne kadar edepli bir mürşidi kamilimiz o. Şu meme tabirini kullanmadı kadın olduğu için. Bunu bilenler var. Hatırlasınlar. Göğsün dedi altında dedi. Ne kadar edepli. Göğüslerin belli olmaması, şu zinet yerlerinin örtülü olması icap eder. Onların tanınmaması ve incitilmemesi için en verişli, en elverişli olan budur. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Artık incitilmeme ne diye bir şey yok ki. Ben utanıyorum yani anlatmaya. Siz bunu bizden çok iyi biliyorsunuz nasıl olduğunu. Burada alacağımız ders nedir bizim? Kârlı bir ticaret yapmak, ibadet ve taatimizle Allah'ımızın razı olacağı amelleri yapalım diyoruz. Sorusu olan varsa bu arada buyursun. Diyeceği olan varsa sorsun. Diyeceği varsa söyleyeyim. Dikkat edeceğimiz bazı hususları söyleyeceğim. Yüeddi ve zaife leyletil cumu'a.
Cuma gününün vazifelerini yerine getirmek. Min irtisalin. Bu da yıkanmak, cuma guslü almak ve tatiyip, güzel kokular kullanmak ve lübsün, o elbise olarak da temiz elbiseler giyilir. Eftalü thiyâb ve taharri saatil isticabe. Cuma gününde bir saat vardır ki o saate dualarınız tesadüf ederse kabul olur buyuruyor. Ve kıraati suretil Kehif. Kehif suresini okurlar Cuma günü. Ve salatu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin üzerine salatü selam getirilir. Bu Cuma gününün vazifeleri. Bunu yazacak bir şey yok, yazıyor. Kitapta ilmihalleri var. Yüeddi mâ aleyhi min hukuki min hukukin min nefsihi ve malihi. Bir kere Allah'ımıza karşı vazifelerimiz, malımızda, mülkümüzde riayet edeceğimiz hususlar, anne ve babanın hakkı, artık maal olarak veriyorum. Bir karının kocasına olan görevleri, kocanın kadına karşı vazifeleri ve evladına karşı görevleri, evladın baba ve annesine karşı vazifeleri, bunları diyor öğrenir, yerine getirir. Akrabasına karşı görevleri, komşusuna karşı görevleri, bunları icra eder. Sonra <clears throat> evine gireceği zaman ve çıkacağı zaman yapacağı dualar vardır eve girerken. Mesela mescide girerken yapılacak dualar var. Çıkarken yapılacak dualar var. Bunları yerine getirir. Af buyurun, defi hacete çıkarken, elbisesini giyerken, yemeğini yerken, yemeğini bitirdikten sonra yapacakları görevler bunları diyor takip eder. Çünkü biz başıboş olmadığımız için Efendimiz de her hususta bize örnek sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hep bunları bildirmiştir bize. Yasumullahu Teala ma emkenehu min yevmeyl isneyni vel hamis. Perşembe ve cuma günleri oruç tutmak, her ayın üç gününden oruç tutmak, eyyam-ı biz denir ona. Yerine getirmeye çalışırız.
Ölümü ve kabri diyor, ahireti hatırlarız. İtezekkeru zûmen el mevte vel kabra vel yevmel âhir. Ahiret gününü, kabri ve ölümü hatırlar. Rabbimize daha çok bir saygının içerisinde olmaya çalışırız. İzâ mâ esâbethum musîbe kâl innâ lillâh ve innâ ileyhi râciûn. Eğer bir dert, bir elem olmuş ise bu dert ve eleme karşı da inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'ımızdan geldik Celle Celaluhu, ona döneceğiz denir. Yaudu nefsehu alel fedâili kel hilim ve sabır vel vera ve takva ve rahme ve tevekkül vel ihlas. Bir kere hilim gibi yumuşak huyluluk, sabır, Allah korkusu, şefkatli ve merhametli olmak, tevekkül, Allah'ımıza teslim olmak ve ihlaslı olmaya gayret gösterilir. Yutahhiru kalbehu min emradin nüfus kel gil vel hak vel hased ve gayriha. Kalbimizi hasetlik gibi, bu kin, kibir denir daha çok, nefsani arzu ve isteklerden, kötü ahlaktan da kalbini temizlemeye çalışır. O da evrak ve ezkarımızı çok iyi çekersek, dinimize de gayret gösterirsek bu hasıl olur zaten. La yagdibu li nefsihi bel lillahi teala izâ inteheket maharime. Bir kere nefsimiz için değil, Allah için gazaplanacağız. Eğer bir heyecana geliyorsak sırf dinimiz için, nefsimizden dolayı değil. Mesela büyüklerimiz niye insanlarla kötü olsunlar? Niye üzerlerine söz getirsinler? Ne lüzum var? Ama Allah için olduğu o olmaz sebebiyle la yehâfûne levmete lâim, kınayanın kınamasından çekinmezler, hep hakikati duyurmaya gayret gösterirler. Yebtesimu fî vecihî ahîhil müslim li'enne fî zâlike sadaka. Mümin kardeşine karşı tebessümlü olur. Bu bir sadakadır. Yetesaddaku alel fukarâi vel muhtâcîn. İhtiyaç sahiplerine ve fakirlere yardımda bulunur. Yestağfiru li ihvânihil müminîne vel müminât. Hem kendine hem de mümin kardeşleri için istiğfarda bulunur. Allah'ım affet, mağfiret et diye. Yedullâhe Teâlâ en yüsbite Kalbehu alel iman. İman üzere kalbinin sabit olması için Allah'a dua eder. Allahümme tebbit kalbi ala dini. Ya Rabbi kalbimi dinin üzere sabit kıl der. Yestağfirullaha kesiren bi en yağfire lehu zunube. Günahından bağışlanması için devamlı istiğfar üzere bulunur. Yebki dümen min haşyetillahi teala. Allah korkusundan dolayı da gözünden yaşlar boşanır. Yetehayyarul asdikai ve yebtaidu an rufakâi sû. Arkadaş seçimine de dikkat eder. Hep hayırlı arkadaşlar seçer. Kötü arkadaşlarla olmamaya gayret eder. Onların hidayetini diler Allah'ımızdan. Yetehâdâ mâ ihvâni li te'lîfi kulûbihim ve ziyâdetil muhabbeti ve teâlifi beynehum. Aralarında sevginin, muhabbetin meydana gelmesi için kardeşlerine hediyelerde bulunur, yardımlarda bulunur. İzâ ahabbe yekûnu hubbuhu fillah ve izâ ebgada yekûnu buğduhu fillah. Seviyorsa Allah için sever, bir menfaat için değil. Buğz ediyorsa da Allah için buğz eder. Yekûnu sumtuhu fikran. Böyle sükût ettiği zaman o sükûtu tefekkür olur. Ne yaparım? İşte ben ne yapacağım? Bu yaşlara geldim. Daha da Mevlamıza dönemiyorum. Bu işi gücü terk etme manasına değil, her şeyimizle dönmek demek. Ve nutkuhu zikran, konuşmamız zikir. Ve nazaruhu ibaran, bakışı da ibret olacak diyor. Baktığından ders alacak. Konuşması hep Mevlamıza hatırlatan konuşmalar olacak. Tefekkür, sükutu da tefekkür olacak. Başından sonuna kadar hayatımızı düşüneceğiz. Ya'fu ve ammen zalemek ve yu'tiye men haramehu. Kendisine mahrum edene verir, zulmedene de bağışlar. Yadilu fil gadabi ve rıza. Gerek gazaplı ve gerekse hoşnut hallerinde hep adaletle hareket eder. Kızdığından dolayı onun hakkını elinden almaz. Hakkı neyse onu yerine getirir. Yasilu men kata'ahu. Kendisiyle alakayı kesenle alaka kurar. Yaktasidu fil fakri vel gina haythu la yebduru ve la yekunu şahihan. Gerek fakir halinde, gerekse zenginlik halinde iktisada riayet eder. İşte artık bol e, nimetlere eriştim diye saçıp savurmaz, ölçülü bir şekilde hareket eder. Çok cimri de davranmaz. İkisi arası hareket eder.
Yahlisu fi amelihi fis-sirri vel alen. Gizli ve açıkta samimi olmaya çalışır, amelinde sırf Allah için yapar. Haytu yec'alu minallahi teala rakiben aleyh. Çünkü Allahu Zülcelal bizi görüp gözetmektedir. Yefi bil ahd ve yasduku fil vaad. Sözünde durur, ahdettiği zaman sözünde durur, vaadinde ve ahdini de yerine getirir. Mümin kardeşine yardım için koşar, bilhassa fakirler demiş burada. Yansihu ihvanehu fillah. Allah için kardeşlerine hayırlı nasihatlerde bulunur. Ye'muru bil maruf ve yenhâ anil münker. İyilikle emreder, kötülüklerden kaçındırır ve cenazeleri takip eder. Biraz acele okuyayım size. Sonra hastaları ziyaret eder. Efendimiz üzerine salatü selam getirir. Yebtaidu bi kulli cevarihihi min sem'in ve basarin ve farcin anil haram. Haramdan namusunu, gözünü, kulağını ve bütün azasını da korur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.